Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a yeni güncellemeler falan gelmiş. Onlara bakacağız. Uzun zamandır da yoktum. Öncelikle burada maden arabası, zombi baskını ve başka bir etkinlik gelmemiş. Haberlere bakar isek burada şöyle bir şey var. 10 tane ne kutuymuş bu? Zombi kutusu alacağız. Ve yeni kutular geliyormuş. Mücevher kutusu, mega kutu tarzı kutular ama mega kutu gelmiyormuş. Neyse, onun dışında başka bir şeyimiz var mı? Galiba yok. Burada işte olayı anlatıyor. 10.000 15 milyar kile ulaşırsak 10 tane bu kutudan alabilecekmişiz. Neyse, bir de şöyle bir yer var arkadaşlar. Burada böyle dokunma diyor. Durum kötü, anlatacak zaman yok. Sonra oyun bitti. Dokunma, dokunma, dokunma. Karanlık ve kasvet. Fırtınadan, fırtınadan kaç. Karanlığın gücü. Hesap sıfırlanıyor dermişim, nasıl da kandırdım ama bunun sonu iyi olmayacak. Dur bakalım. Git başımdan. Ne yaptın sen? Bu son olsun. Ne diyor? Ne diye dokunuyorsun? Ha. Bundan sonra hep kötü oyuncularla eşleşeceksin. Yeter. Neler oluyor? Sonuncu kötü. İşte böyle şeyler gidiyor sonra böyle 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 böyle. Resimler çıkıyor. Oyuna girmeden önce isterseniz burada neler çıktığını da göstereyim ben. Önceden ekran fotoğrafı almıştım. Birinci olarak şöyle bir fotoğrafımız var. Şöyle bir ne dersem. Evet, iki tane gözümüz var. Sonra 599 TL yazıyor arkadaşlar. Rico'nun kafasına benzer bir şey var. Bu arada şuradaki nokta o ben. Ben böyle dokununca beyaz nokta çıkıyor da. Evet, burada bir fotoğrafımız var. Sonra bir el var. İki tane el var. Biri alttan çıkıyor, biri yukarıdan, biri dur işareti yapıyor. Burada bir kuru kafa, ayna ve yukarıya çıkan bir katımız var. Bu fotoğraf böyle. Öbürküsünde ise Mortis var arkadaşlar. Mortis yavaş yavaş yaklaşıyor ve sonra evet, bu fotoğraf ortaya çıkıyor. Böyle oluyor. İyice yaklaşıyor işte Mortis. Burada böyle bir Mortis fotoğrafımız var. Garip. Evet arkadaşlar, zombi baskını oynayalım. Karakter olarak hemen şuradan bir şey seçelim. Güzel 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 bir karakter. Squeak seçelim ama kupasının düşmesini istemiyorum. İleride onu kasacağım. Bu arada yeni güncellemeler olarak da garip garip şeyler gelecekmiş. İzledim, dinledim ama hiçbir şey anlamadım. Siz izler anlarsınız zaten. Neydi onların ismi? İçerik üreticilerinden, içerik üreticisi değil mi? Aynen. İçerik üreticilerinden dinleyip anlarsınız. Önce zombi baskını oynayacağız. Bu hani yılbaşında şeker etkinliği var diye onun gibi bir şey zaten. Onun çakması ya. Zombi kafası koymuşlar sadece. Bir de maden arabası var. Bu önceden de vardı zaten. Ama geri getirmişler. O yüzden oyunu ben karakteri değiştirmedim değil mi?
Neyse, sorun değil. Bu arada bu oyun çok yalandan olmuş. Çünkü önceden bunun hediye paketlisi vardı Noel'de. Zaten bu Noel'deki senelerdir var. Bunu da oradan şey yapmışlar işte. Allah'ım ya. Kendimi şey yaptım bildiğin şu anda.
Good night.
Bu tur gerçekten çok kötü oldu.
I guess I have to do stuff.
Tamam, benim suçumdu. Kabul ediyorum, benim suçumdu. Ay başlayacağım ya. Tamam, bu tur benim suçum. Ne yalan söyleyeyim, benim de suç.
Whatever.
Hayır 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 hayır. Yapma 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 ya. Alın onu, alın onu, alın onu, alın onu, alın onu.
So tired. Defeat Shroud.
Yapma ya. Neyse, hiç yoktan görevleri yapmış olduk. Gizemli zaten karakter çıksa ben çok şaşardım. Bu arada bana dün evet uzun zamandır girmiyordum Brawl Stars'a ve dün bana Melody çıktı. Gerçekten güzel bir şans. Yakalanmayacak bir şans diyelim. Teşekkür edelim oyuna. <laughs> Allah belanı vermesin Supercell. Burada davet yememek için şeyi kapatalım. Nasıl şey yapıyorduk ya? Oo. O takım oluştur. Aa, şey yok. Şey vardı ya hani. Kişilerin size davet atmasını engelliyordu. Bu arada müziği kapatalım. Hizmet takım mesajını neyse olsun. Hemen karakter seçelim ve güzel bir oynatalım. Çünkü az önce bayağı kötüydü oyun yani. Benim suçumdu. Ne yalan söyleyeyim, benim de bayağı bir suç. Adamlar kesin benim yüzümden şu anda telefonunu kırdı. Melody yeni çıktı. <clears throat> Biraz hastayım arkadaşlar, özür dilerim. <laughs> Az önce sesim çok kötü çıktı ya. Biraz hastayım, o yüzden sesim bir böyle nasıl diyeyim, düdük gibi çıkıyor. Bildiğin, harbi bildiğin üflediğimiz düdük gibi sesim çıkıyor. Neyse olsun. Atalım bir el daha. Sıfır geliştirdim. Bir level Melody ile giriyoruz.
Evet, bir level Melody ile maçımıza giriş yaptık. Hayırlısıyla bu savaştan neyse ya. Ben şöyle yandan yandan gidip yakalamayı deneyeceğim ama Melody ne yapıyordu? Melody ne yapıyordu? Ne işe yarıyordu bu? He, hatırladım.
나가신다.
Şöyle şuna bir tane, iki tane, üç tane hop. Ve ben bunu aldım götürüyorum. Bir şey de yapamıyorlar. Kazandık. Ne kadar da proyum görüyorsunuz. Bir level 0 level Melody ile kazandım. Ne kadar proyum ya. 0 level Melody ile kazandım ya. 0 level. Abi bunu kimse yapamaz ya. 0 level Melody ile kazanmak da ne bileyim yani. 0 level Melody ile kazandım. Çok büyük olay. Çok. He, bu arada bu maçtan sonra yeni gelen kostümlere de bir bakacağım. Almak istediğim bir iki kostüm var. Onların da kristalle alma zamanı gelince kristalle beraber alacağım. Yani 15 gün sonra. Aa, boşuna harcadım. Aa, şimdi şuradan aldığım gibi kaçarım. Bye bye hop. Bye bye. Hops. Hop. Öldüm. Neyse sorun değil. Şimdi gidip ikincisini de alırız. Zaten 0 level'la oynuyoruz. Pek de bir sorun olacağını sanmıyorum. Yalnız onlar bizim bir tane atmış mı? Yok, atamamış. Ben attılar diye gördüm ama yanlış görmüşüm. İyi olmuş. İyi ki de yanlış görmüşüm. Bunu sonraya saklarız. Şuradan şunu aldı. Attım. Alın onu. Al onu, al götür onu, al götür. Tamam, bu maç bizde. Zaten düşük level'larda oynadığım için hem havacıva yapmıştı ya. Sonra düşük level'larda bile kaybedeceğiz. Güzel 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 güzel.
Mic check.
<clears throat> Evet, şöyle bir elde maden arabasında atalım ama ondan önce şöyle dükkana giriyoruz. Dükkanda öncelikle sezona özel kostümümüz Kaçık Colette var, 29 elmas, asla almam. Sonra çok güzel bir kostüm olan Çürüyen Dynamike var. Gerçekten güzel olmuş ve uzun zamandan sonra iyi bir kostüm gelmiş. Uzun zamandır kara kostümler geliyor ve bu sezonda bir kara kostüm gelmeseydi olmazdı. Çok güzel bir karabasan nanimiz gelmiş. Bu kostümü kristalle alma zamanı gelince alacağım. Yani tam olarak kaç gün sonra bakacağız. Perili Köşk 8 bitimiz tam 79 elmasa gelmiş. Sonra El Dragon Rosado ve El Dragon Versado El Primo'larımız gelmiş. Şuradan gidip Nani'ye bakacak olursak Nani yukarıda. Karabasan Nani'miz tam 11 gün sonra kristalle alıma açılacak. Yani ben de 11 gün sonra almayı planlıyorum. Çünkü bayağı bir kristalim var. Lil ismini okuyamıyorum. Neyse, Lili miydi? Aynen Lili'ydi. Lili için tam 1055 tane biriktirmişim. Burada ne açmayı planlıyorum derseniz büyük ihtimalle Crow açarım. Crow açarım veya Mac. Tam 9195 tane mücevherimiz var. Kristal diyorum yarım saattir ben buna, neyse. Maden arabasında da hemen bir maça girdim. Güzel bir maç atayım. Güzel bir maç. Umarım önceden kamera arkasında oynadığım gibi büyük bir hüsranlı maç olmaz.
Harmony
Ben mi burada dursam? Yok, ben yakın karakter değilim. Niye burada değilim? Ben uzaktan sataşayım. Daha mantıklı olur. Daha mantıklı ve daha güzel olur. Çok daha iyi olur ya.
rehearsal, right?
Bizim adam da orada onu götürsün. Öldüm ama sorun değil. Birazcık da benim salaklığıma kalmıştı.
Yo-yo, stand by.
Bunun üstünden geçiliyormuş. Güzel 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 güzel. Hadi bakalım. Burada adam yok değil mi ya? Abi varmış ya. Varmış varmış. Hadi bakalım gel. Onu almama gerek yok ya. O orada kalsın. Saftirik bile orada kalsın biliyor musunuz? Bizim daha çok işimize gelir. Çünkü ölünce oradan full canlı doldukları için. Gerçi orada canları doluyor ama daha yavaş geliyorlar. O yüzden benim için çok daha iyi olacaktı. Ve öyle de oldu. Hop, bitiriyorum. Oo. Öldüm ama sorun değil. Onu orada bitirirler. Bitirirler onu.
Harmony brings melody.
Tamam. Pek de bir sorun olmadı. Güzel güzel güzel. Kazandık kazandık kazandık. Bir de şunun başında beklemeyi akıl etmez. Ama ben edeceğim.
Şunu bu mermi geçiriyor değil mi? Geçiriyor. Neyse sorun değil zaten bitti. Bitemiyor bir türlü. Ben her bitti dedikçe duruyorlar.
Watch my
Öyle de güzel. Yani. Tamam bitti, kazandık, çok güzel. Ama bu maden arabası zaten önceden de vardı.
idol.
Burada yeni gelen Kenji karakteri pek iyi olmamış. Ben ne yalan söyleyeyim, ben pek beğenemedim.
Don't miss the show.
Bu arada söylemeden geçmeyeyim. Yeni yeni kutular gelecek ve bunların içinde sadece bu yeni etkinliğe özel zombi kutusu da var ve arkadaşlar zombi kutusunu burada 15 milyar kile ulaşırsak alabiliyoruz. Bir maç daha atalım, sonra bu videoyu bitirelim. Bu arada bu kitapta bir turda kitaba tıklayalım ya. Tamam. Tamam. Tekrar giriyoruz arkadaşlar. Bir daha atalım. Sonra videomuzu güzel bir sonla kapatalım. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu arada ben bu sezon şeye kasmadım. Şu altın elmas şey vardı ya, aşamalı. He, aşamalıya kasmadım. Ne bileyim, aşamalı bana pek gerekli gelmiyor. O yüzden de kasmadım. Gerekli gelse kasardım zaten. Ama gerekli gelmiyor. İki kişi olunca daha çok veriyor mu? Yani vermiyor ama ben veriyor gibi hissediyorum. O yüzden iki kişi oldu burada. Oh, ilerle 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 ilerle. Arkadaşlar bu arada arkadan kardeşim bayağı bir ses yapıyor. Umarım susar. Kendisi bebek olduğu için aklı sarmıyor ama kapıma vurmaktan vazgeçebilirse
Watch my enemies drop.
kapıma vurmaktan vazgeçebilirse, tamam vazgeçirdim ona kapımı vurmaktan. Devam edelim. Heh, bitti zaten maç. Hala kapıma vuruluyor. Ve ben bu durumdan rahatsız oluyorum. Ve rahatsız olduğumu da belirtmek istiyorum. Evet, destansı çıktı arkadaşlar ve destansında altın çıktı. Şöyle şarkımızı da atalım. Bitmesine yakın. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Umarım bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Keyfinize bakın.